Evet, Sırrı Bey buyurun.
Uzun bir sürecin önemli bir aşamasına geldik.
DOLMABAHÇE mutabakatı neydi?
Yürütülen çözüm süreci çalışmalarında tarihi bir karar sürecinin eşiğinde bulunmaktayız.
Çözüm sürecinde önemli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. HDP heyeti İmralı'ya giderek bir görüşme gerçekleştirdi.
Tarih 28 Şubat 2015. Yer İstanbul Dolmabahçe Başbakanlık Çalışma Ofisi. AKP hükümetiyle HDP heyeti aynı masada. Heyette hükümet adına Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan ve İçişleri Bakanı Efkan Ala da var.
Biz de Sayın Başbakanımızın başkanlığında çözüm süreci kurulunda gelinen aşamayı tüm boyutlarıyla kapsamlı bir şekilde ele almıştık.
Görüşmenin ardından AKP ve HDP heyetleri kameraların karşısına geçti. 10 maddelik bir mutabakat metni kamuoyuna deklare edildi. Metin, Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan ve HDP Milletvekili Sırrı Süreyya Önder tarafından açıklandı.
Demokrasimiz sorunları konuşabilecek, tartışabilecek, çözüm yoluna koyabilecek imkan ve kabiliyete ulaşmıştır.
Çözüm mutabakatı olarak adlandırılan görüşme sonrası Yalçın Akdoğan sosyal medya hesabından mesaj paylaştı. Sürece katkıda bulunan, taşın altına elini koyan herkese teşekkür ediyorum yazdı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi uygulama önem taşıyor. Sürecin ete kemiğe bürünmesi, somut gelişmelerin yaşanması önemlidir.
Aynı gün Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, Suudi Arabistan ziyareti öncesinde Atatürk Havalimanı'ndaydı.
İfade özgürlüğüyle yakından uzaktan alakalı.
Yola çıkmadan konuştu. Bu hasretle beklediğimiz bir çağrıdır dedi.
Demokratik açılım süreciyle başlayan biliyorsunuz bir çağrıdır. Milli Birlik ve Kardeşlik projesiyle başlayan bir çağrıdır. Şimdi de çözüm süreciyle devam eden ve bunu artık noktalayalım diye hasretle beklediğimiz bir çağrıdır.
ERDOĞAN, DOLMABAHÇE mutabakatı için umarım uygulanır da demişti.
Çağrılar güzeldir ama asıl olan daha önce de söylediğim gibi uygulamadır. Acaba bu uygulama araziye ne kadar yansıyacak? Temennim odur ki bu yapılan açıklamaların arkasında durulur ve bununla ilgili adımlar da atılır.
Ertesi gün DOLMABAHÇE mutabakatı hükümet medyasında manşetlerdeydi. Barışa dev adım, tarihi çağrı, silahlara veda çağrısı başlıkları atıldı.
Değerli arkadaşlar, ben DOLMABAHÇE mutabakatı ifadesini asla kabul etmiyorum. Çünkü O toplantı bir mutabakat toplantısı olamaz. Niye? Çünkü ortada bir hükümet vardır. Öbür tarafta bir grubu olan siyasi parti vardır. Burada neyin mutabakatını kimle niçin sağlıyorsunuz?
Bu manşetlerden yaklaşık 3 hafta sonra ERDOĞAN bu kez Ukrayna ziyareti dönüşü gazetecilere uçakta açıklama yaptı. Oradaki toplantıyı da doğru bulmuyorum. Çünkü bu toplantıda hükümetin başbakan yardımcısıyla şu an parlamento içinde olan bir grubun yan yana o resmi vermesini doğru bulmuyorum dedi. Ertesi gün hükümete yakın medyanın manşetleri de bir anda değişti.
Yalçın Akdoğan'ın, Mahir Ünal'ın verdiği bilgilerden Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda haberdar edildiğini ben onlara atfen söylüyorum.
Aylar sonra tartışmayı yeniden alevlendirense AKP hükümetinin eski sözcüsü Bülent Arınç'ın açıklamaları oldu. Arınç, Cumhurbaşkanı'nın haberi olduğunu biliyorum dedi.
Oturma düzenin dahil kimin nasıl konuşacağına kadar da taraflar o konuda anlaştılar. Burada Cumhurbaşkanı'nın haberinin olduğunu biliyorum, tahmin ediyorum.
Cumhurbaşkanı haberi var mıydı?
Yani ikisi birbirinden farklı olmasın.
Tahmin mi ediyorsunuz, biliyor musunuz?
Yani bana söylendiği kadarıyla Sayın Başbakanımız da Sayın Yalçın Akdoğan da gelişmelerden anında kendisini bilgi sahibi kıldıklarını ifade ettiler.
En son açıklamaysa Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Adana'da konuşan ERDOĞAN, ne mutabakatı, böyle bir mutabakat yok dedi.
İkide bir Dolmabahçe mutabakatından bahsediyor. Ne Dolmabahçe mutabakatı ya? Ne Dolmabahçe mutabakatı? Nereden çıkmış böyle bir şey? Böyle bir mutabakat filan söz konusu değil. Bu iktidarın terör örgütüyle bir mutabakatı söz konusu değildir, olmamıştır.